Yeniden merhaba. Şu an Yaylayanı'ndayım. Genelde sabahları erkenden kalkıp buraya geliyorum. Buradan güneşin doğuşunu, güneşin taze turuncu ışıklarını Karadeniz üzerine bırakışını, göllerin tıpkı bir ayna gibi günün ilk ışıklarını tekrar gökyüzüne yansıtışını, gece boyu kaybolan renklerin, büzüşen çiçeklerin, susan kuşların günün ilk ışıklarıyla yeniden uyanışını, renklerin yavaş yavaş yeniden ortaya çıkışını, kuşların o güzel sesleriyle günü uyandırmalarını buradan izliyorum. Güneş yükseldikçe fotoğraf yavaş yavaş netleşiyor. Evet. Bir ekin tarlası, çam ağaçlarının ardında. Bu da sabahın gölgesi. Bir güvercin uzaktan ses veriyor yeni güne. Günün ilk ışıkları en çok da ekin tarlalarına yansıdığında güzel bir manzara çıkıyor ortaya. Evet, Yaylayanı'ndan bugünlük bu kadar.